Turna. Turna? Yok. Turna. Bir tane. Ne oldu, kalk. Acıyor mu? Kalk kalk otur.
Acımıyor anneciğim.
Ne alacaksan bize söyleseydin bir tanem.
Ben size sürpriz kahvaltı hazırlıyordum da. Tabure kaydı.
Ay, bir tane.
Ben eskiden hep yapıyorum ki.
Ay canım benim ya. Bir yerin acıyor mu? Bakayım bir kolun mu? Bakacağım bir koluna bakayım. Aç bir. Kalk. Galiba kırıldı kolun bir tane.
Anne.
Hastaneye gidiyoruz.
Kırık yok ki. Acımıyor anne. Acımıyor anne. Kırık yok.
Nereden bileceksin kırık olup olmadığını bir tane? Ha?
Anne acıyor.
Anne acımıyor belki ama sonra acır.
Anne.
Gel.
Ah.
Aa, yok o kolunu sokma, bunu sok. Gel.
Sarp, sabah sabah ne işin var burada?
Haberi gördünüz mü?
İnanmıyorum. Abla. Şimdi hastaneye gidersek Turna'yı tanıyabilirler abla.
Anne, hastaneye gitmeyelim. Canım acımıyor.
Abla, hastaneye gitsek de Turna'nın kimliği de yok.
Haklısın. Ben ne yapacağım böyle acısı varken nasıl bekleyeceğim?
Günaydın efendim. Sizde de bugünlerde gelip giden de hiç kesilmiyor maşallah. İsimi ben gideyim. Rahatsızlık vermek istemezdim ama gazeteyi görünce dayanamayıp getirdim.
Ne o? Ne var gazetede?
Ne geldi böyle başınıza be kızım?
Oldu bir şeyler işte. Mermiler havada uçuştu. Canımızı zor kurtardık. Cengiz komada. Melek de bulamadım onu. Ama polis arıyor her yerde. Sanki yer yarıldı içine girdi. Yok yani yok. Belki de bizi vuran adamlar kaçırmıştır onu.
Anladım. Geçmiş olsun. Evet, ben ilaca bakacaktım.
Bir de bir şey isteyeceğim.
Söyle canım.
Para alabilir miyim senden? Cengiz'e gideceğim de.
Aha, bakayım.
Ne kadar verebilirsen zaten borç biliyorsun. Evet. Ben gündüzleri Cengiz'i ziyarete giderim. Akşam dönerim yine.
Tamam.
Sağ ol.
Alo. Zeynep. Turna'nın gazetede fotoğrafı var, gördünüz mü?
Evet, gördük biz de. Ama şu an bir problemimiz daha var. Turna düştü ve kolunu incitti. Hastaneye gitmemiz gerekiyor.
Aa, ben geliyorum hemen o zaman. Bak şey yap, sen şeyi hazır et. Bir böyle sopa ya da bir cetvel varsa ben gelince çocuğun kolunu sabitleyeyim. En azından hastaneye kadar idare eder.
Tamam, ben bir bakayım, hallederim. Görüşürüz.
Tamam, hemen geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Soğuk oldu anne.
Tamam bir tanem, şöyle kaldırayım biraz. Geliyorum ben şimdi.
Abla nereye?
Bir iki tahta parçası ayarlayacağım.
Tamam.
Soğuk oldu bu.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5. Daha 1, 2, 3. Biliyorum bir tanem çok soğuk ama çok iyi gelecek. Söz veriyorum sana. Nereden çıktı bu haber ya? Tam da sırası.
Tirajı da yüksek bir gazete. Herkes görmüştür.
Annem arıyor.
Açma istersen.
Açmam lazım. Akşam da aradı. Sen şunu alır mısın be?
Aldım.
Efendim anne.
Duru niye açmıyorsun telefonunu? Neredesin sen? Hala orada mısın?
Evet.
Hemen eve geliyorsun.
Anne, gelemem. Turna'nın kolu incindi. Ablamın yanında olmam lazım. Zaten gazetede Turna'nın haberini yapmışlar. Hastaneye de gidemiyoruz.
Duru. Bir dakika bile o evde durmanı istemiyorum. Duydun mu beni? Hemen eve gelmeni istiyorum o kadar. Yoksa ben gelip seni almasını bilirim oradan.
Anne ama ya. Abla. Benim hemen eve gitmem lazım. Annem çağırıyor. Eğer şimdi gitmezsen buraya geleceğini söyledi. Biliyorsun dediğini yapar. Çok sinirli.
Tamam canım, sen git, merak etme. Gönül Hanım da gelecek zaten. Sağ ol Sarp.
Rica ederim.
Teyzeciğim, benim şimdi gitmem gerekiyor. Sen çok güçlü bir kızsın. Bunu sakın unutma, tamam mı?
Sarp, beni eve bırakır mısın?
Ne oldu ki?
Sonra konuşuruz, gel.
Hadi görüşürüz çocuklar.
Görüşürüz abla.
Nasıl oldu bir tanem? Kaldırayım mı biraz? 5'e kadar sayalım mı? 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar koyuyorum.
Uyan Cengiz. Ne olur uyan. O kadar yalnızım ki. Hatırlıyor musun tatile gittiğimiz zamanı? Hani ben otelin yolunu kaybetmiştim. O kadar korkmuştum ki. Orada tek başıma. Sensiz kalmaktan. Bu dünyada yapayalnız kalmaktan. Şimdi daha çok korkuyorum. Çok korkuyorum. Lütfen uyan. Sen benim her şeyimsin. Sen benim ailemsin. Beni sensiz bırakma, olur mu?
Şuradan tutar mısın? <laughs> Ay. Acıyor mu kuzum?
Hayır, acımıyor.
Şunu gibi bir tane daha örtü var mı acaba?
Bulurum.
Bitiyor, az kaldı bebeğim. Dur dur, tamam. Şunu şöyle yapalım. Evet.
Bu olur değil mi?
Olur olur. Şöyle kaldır yavrum. Hı. Boynundan asalım.
Şuradan bağlıyorum.
Çok sağ olun. Daha iyisin değil mi bir tanem?
İyiyim. Sakar teyze, sen bunu yapmayı nereden öğrendin?
Ben de senin yaşındayken bir kere düşmüştüm. Nenem de bana bunu yapmıştı.
Şimdi de senle çorba yapalım mı?
Olur kızım, yapalım.
Sağlam elimle de ben sana yardım ederim.
Tamam. Ben yardım ederim Sakar teyzene. Sen burada otur. Sana çizgi film de açayım ben. Tamam mı?
Hı hı.
Ah, ne müdür hayatı ama.
Kolunu da çok hareket ettirme.
Ha? Bu da ne böyle?
Evet, şunu koyalım şöyle.
Vay canına. Bunu kim kaybetti?
Yoğurt var mı evde? Var.
Güzel. Bak ne diyeceğim. Kimse bu şeyleri almaya gelmiyor zaten. Bunu ben kullanacağım. Herkese günaydın.
Hey, müthiş bir takım kardeşim.
Bence acısı çok ama belli etmiyor.
Çok metanetli çocuk maşallah. Ama bir doktora götürmemiz şart. En azından bir röntgen falan çektirmemiz lazım.
Ay işte nasıl? Gazetede resmi çıktı. Kimliği yok.
Ellerine sağlık Sakar teyze. Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun kuzum.
Canın mı acıyor?
Hayır anneciğim, acımıyor. Az. Yani az.
Bakayım kuzum senin eline.
Ah!
Ay. Dur bakayım yavrum. Bir dakika dur bakayım. Parmakları şişmiş. Mutlaka bir doktora götürmemiz lazım.
Aklıma bir şey geliyor ama.
Ne?
Geliyorum.
Bitti mi çorban kuzum?
Hı hı.
İyi.
Gel bakalım.
Akıllı kızım benim. Başını öne eğiyorsun, gerekmedikçe de konuşmuyorsun, tamam mı?
Tamam anne.
Gel bir tane. Ay. Başını çok kaldırma, olur mu? Yere bak. Çok acil doktoru görmemiz lazım. Çocuğumun kolu kırıldı sanırım. Eli şişti.
Tamam sakin olun. Sizi hemen bir doktora yönlendireceğim. Önce çocuğun kimliğini alayım.
Ay, çok hızlı çıktık, evde unuttum ben.
O zaman TC'sini söyleyeyim.
O da aklımda değil.
Kimliksiz olmaz hanımefendi.
Ya çok ağrısı var oğlum.
Ya da çocuk tedavi olurken biriniz eve gidip kimliği alırsa o zaman olur.
Ev uzak, yoksa ben giderim de. Ya ben sonra getiririm oğlum. Olmaz mı öyle?
Olmaz hanımefendi.
Ya bu gittiğimiz ikinci hastane. Lütfen yardımcı olun bize.
Ya kimlik yüzünden bu çocuğun acı çekmesine gönlün razı mı olacak?
Vallahi kusura bakmayın hanımefendi. Yani sizin yüzünüzden işimden olamam. İsterseniz başka bir hastane deneyin.
Gidelim Gönül Hanım. Yakınlarda bir hastane daha olacak. Boşuna zaman kaybetmeyin. Merhaba. Çocuğum sabah düştü de galiba kolu kırıldı. Doktorla görüşebilir miyiz?
Kimliğini alabilir miyim?
Kimliği yanımızda yok.
TC'si?
O da aklımda değil.
Kimliksiz kayıt yapamıyorum hanımefendi.
Aslında kimliği kayboldu. Yarın nüfus müdürlüğünden çıkartacaktık.
Olmaz dedim ya hanımefendi. Kimliksiz kayıt yapamam.
Ya denediğimiz üçüncü hastane. Bir kolaylık yapsanız çocuğun kolu acıyor.
Dedim ya hanımefendi. Kimliksiz işlem yapamam.
Kızım senin vicdanın yok mu? Çocuk acı çekiyor. Yapıver kolaylık.
Tamam kızım uzatma. Şimdilik al kaydını sen. Hem biliyor musun? Geçenlerde bir çocuk sırf bu yüzden kimliksiz tedavi edilmediğinden dolayı vefat etti. TC'sini daha sonra alırsın. Şimdilik ismini al yeter.
Peki doktor bey.
Teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
İsmi ne çocuğun?
Turna Güneş.
Buyurun benimle gelin. Çocuğu oturtun siz. Ne oldu bakalım senin koluna? Bana yardımcı olursanız sevineceğim.
Sabah tabureye çıkmış, dengesini kaybedince düştü.
Yaramazlık mı yaptın bakalım sen küçük bey?
Canı çok yanıyor ya, o yüzden <laughs> konuşamıyor şimdi.
Anneni üzüyor musun bakalım? Acımayacak. Sadece bakacağım. Şimdi bakalım ağrı var mı? Ağrı olduğu zaman bana söyle, tamam mı canım benim? Şu an var mı ağrı? Şu an yok. Çok iyi, çok güzel. Peki şu an var mı ağrı? Şu anda yok. O da güzel. Peki şimdi var mı?
Ay.
Tamam canım benim. Şöyle sakince bıraksan. Kırık yok ama ben yine de röntgen istiyorum. Çatlak olabilir. Şişimiz var. Sabah oldu dediniz. Sabah niye erkenden hastaneye gelmediniz? Röntgen alt katta. Kağıdı hemşireye verin. Size yardımcı olacak.
Tamam, sağ ol.
Geçmiş olsun.
Sağ ol. Hadi gel. Ben toplayayım şunu, bırak. Ver canım, ver bana.
Melek Akçay. Öyle görünüyor. Zeynep Güneş hakkında arama ve yakalama emri çıkarsın. Tüm birimlere haber verin. Başüstüne amirim.
Aa, Turnacığım hiçbir şeyin kalmadı, gördün mü?
Çok şükür. Yalnız tanıyacaklar diye çok korktum Turna'yı. Ha taksi, ha, dur.
Melek! Melek!
Anne.
Ne işi var lan benim çocuğumun senin yanında? Ne işi var? Sen gene mi kaçırdın benim çocuğumu? Nankör! Senin annen hastanede, Cengiz abi komada, sen bu kadına mı kaçıyorsun nankör? Gel çabuk buraya.
Kızım bir dur. Geç.
Ne?
Dokunma ona. Vermem. Bu sefer izin vermem.
Lan ne diyor bu kadın?
Yürü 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 kardeşim yürü.
Sen Melek!
Yavaş. Şöyle dur kızım.
Melek! İn aşağı!
Dur, dur kızım. Şöyle dur.
Melek!
Kızım.
Polis!
Bana bak, bağırma insanların içinde. Bir dur kızım.
Kızım mı? Evine geldim. Suyunu içtim. Yemeğini yedim. Yarama dokundun. Nankör! O kadının biliyordun çocuğum elinde, bana söylemedin.
Kızım beni dinle.
İnsan bazen çocuğun iyiliği için ondan vazgeçebilir, vazgeçebilir.
Sen vazgeç. Ben vazgeçmem. Polis!
Şule!
Ne oluyor hanımefendi? Ne bağırıyorsunuz?
Şule!
Sen polis misin?
Ben güvenliyim, buyurun.
Polis nerede?
İçeride hastane polisimiz var. Buyurun isterseniz şikayetinizi oraya bildirin.
Var, şikayetim var.
Buyurun.
Şule! Memur Bey!
Ne oluyor hanımefendi?
Çocuğumu kaçırdılar memur bey.
Kim kaçırdı?
Zeynep Güneş. Zeynep Güneş benim çocuğumu kaçırdı. Zeynep Güneş benim çocuğumu kaçırdı.